Merhaba, Antalya Hanım Ömer Çağıran İlkokulu dört A sınıf öğretmeni Nurten Can. Zeka bulmacalarının özellikle ilkokul öğrencileri üzerindeki olumlu etkilerini düşünerek e, bu projeye katıldım. Proje işleyiş aşamasında e, birçok zeka bulmacası öğrendik. E, bu zeka bulmacalarını derslerimizde de kullandık. E, örnek verecek olursam Kendoku ve Sudoku'yu matematik derslerimizde, e, anagram bulmacayı Türkçe ve sosyal bilgiler derslerimizde kullandık. E, böylece hem ders kazanımlarımızı elde ettik hem de eğlenceli vakit geçirmelerini sağlamış olduk. E, bunun dışında Chatterpix, Voki ve Tonytol gibi Web iki araçları ile de e, öğrencilerimiz e, hem teknolojiyi doğru kullanma hem de kendilerini e, yazılı ve sözlü olarak doğru ifade edebilme şansı yakaladılar. Pandemi sürecinde de evde kaldıkları zamanlarda öğrendikleri bulmacaları, Web iki araçlarını aileleriyle birlikte kullanarak verimli vakit geçirmelerini sağladılar. Aynı, aynı zamanda yabancı ortaklarımız sayesinde de hem öğrencilerim hem kendim adına dil gelişimi ve farklı kültürleri, kültürleri tanıma şansı yakaladık. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Proje ortaklarıma, velilerime ve öğrencilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum.